Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çekilişle karşınızdayız. dört günü kaldı bu çekilişin. Neler veriyormuş bir bakalım. Birinciye iki yüz on iki dolarlık bir flip knife veriyor. İkinci yüz yirmi dolarlık bir eldiven alıyor. Dördü, üç ve dördüncü elli dört dolarlık bir, e, U S B alıyor. E, beş ve on dördüncü yani bu aralıktaki kişilere on dokuz dolarlık bir A K Asimov. E, ardından ödüller bu şekilde azalarak gidiyor arkadaşlar. Toplamda yüz kişiye ödül veriyor bu çekiliş. Evet, iki yüz on iki dolardan sekiz dolara kadar değişen ödüller var. Peki ne yapıyoruz? Bakın ben yine girişlerimi yaptım. Daha doğrusu benim artık otomatik giriyor. Zaten bu Gleam'de şöyle bir özellik var. Bir kere girdikten sonra bu, e, accountlara artık hepsine en azından bazen çıkış yapsa da bir tane Facebook'la tekrar hepsine birden kendisi giriş yapabiliyor arkadaşlar. Benim burada size tavsiyem Facebook, Discord, YouTube. Zaten herkesin artık bir, e, YouTube'a girdiği Google account'u var zaten. Twitter. Twitter zaten çekilişler için çok kullanılan bir program yine. Bir mail adresi. E, bunları en azından sağlamanız, buraya, e, bağlamanızı tavsiye ederim. Peki ne yapıyormuşuz bir bakalım. Evet, buna tıklıyoruz. Bir siteyi ziyaret ediyoruz. Health Store diye bir siteymiş. E, bakın dört saniye kaldı. Bir süre sayıyor. Daha önce de girdiğim bir site değil. Evet, continue dedik ve entry'mizi aldık. seksen iki entry açılacak. Bunu da yaparsak. Yapalım. Trade linkimizi yapıştıralım. Evet, yeni entry'ler açıldı arkadaşlar. Bakalım, devam edelim. on sekiz saniyesi var. Bu, e, şu sayfaya girmediğiniz sürece istediğiniz sayfada gezebilirsiniz. Bu saniyeler boyunca arkadaşlar. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olayım size. İsterseniz girin YouTube'a takılın. İsterseniz ne bileyim, e, işinizi yapın bir taraftan veya siteyi inceleyin o sırada. Evet, continue dedik yine. Sonraki göreve tıklıyoruz. üç yüz altmış iki kişi şu an bu sitedeymiş. İlginç, bu siteyi daha önce duymamıştım. Bu siteyi de bir incelemek lazım tabi. Evet, çekiliş de oraya atıyor direkt. Bakalım ne oldu? Evet, geldi bu da. Discord'a katılmanızı istiyor. iki puan veriyor. İster katılın ister katılmayın. Bu size bağlı bir, e, olay. Ben katılacağım açıkçası. Çünkü bazen Discord'larda da çekilişler oluyor. Hatta bir bakalım. Evet, burada da çekiliş yapıyorlar gördüğünüz gibi.
En son çekiliş bitmiş ama. Devam edelim. Telegram'a katılın diyor. Katılmasak oluyor mu bakalım? Evet, geri sayıyor. Sanırım olacak. Katılmadan deneyelim Telegram'ı. Bir saniye. Ve geldi. Steam grubuna katılmakta bir sakınca yok. Ben katılırım açıkçası. Sonra çekilişten sonra da çıkabilirim. Sorun yok. Eğer sorun olarak görüyorsanız. Evet, bu da geldi. Facebook sayfasını beğen dedi. Açıkçası beğenmemiştim ama yine de kabul etti. Twitter'ı kontrol ediyor. Twitter'ı o yüzden kendi çekilişlere katıldığım bir Twitter var. Oradan takip atacağım. YouTube'a abone ol diyor. Peki bakalım. Abone olmasak da işleyecek mi? Deneyelim. İşledi, sorun yok. Instagram'ını ziyaret edelim. Burada çekilişleri var mı bunların? Türkçe çevirsek. Rusça sanırım. Rus sitesi herhalde. Ukrayna'da olabilir gerçi. Evet. Golden Code diyor. Golden Code buralardan birinden Golden Code veriyorlar sanırım. Discord'a bakmak lazım bunun için. Discord gruplarına. Mesela Promo'da olabilir mi? Bilmiyorum. Tamam, onu şimdilik geçelim. Platinum Code diyor. Bu da bizde yok. Evet. Bu kadar arkadaşlar. on dokuz entry'yi tamamladık. dört günü kaldı. Bunlardan birisi e, total olarak da bin altı yüz elli sekiz dolar e, veriyormuş bu çekiliş. Bol şans diyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içerikler gelmeye devam edecek.